Türkmenistan'da yaşayan vatandaşlar gelip Türkiye'de çalışsa, yaşasa senin için bir sıkıntısı, mahsuru var mı?
Hiçbir problem olmaz. Zaten gelen de Türk. Suriyelilerden ziyade Türk Türkler gelsin daha iyi.
Türk'ün başımızın üstünde yeri var.
Aynen öyle.
Peki Turan Birliği'nin kurulmasını ister miydin?
Hem de nasıl? İsterim tabii ki de.
Seni izleyecekler Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan ve Azerbaycan'dan kardeşlerimiz.
İnşallah. Kardeşlerime bol bol selam gönderiyorum kardeşlerime.
Ne iletmek istersin mesaj olarak onlara?
Sevgilerimi iletirim yani, bu kadar basit. Gelsinler. Başımı kusura bakmayın biraz terledim ama
Estağfurullah.
sevgilerimi iletirim, bu kadar.
Onların gelip Türkiye'de yaşamalarında senin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı?
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki Suriyeliler için ne düşünüyorsun abi?
Çok şey düşünüyorum. Ben onları gerçekten yani şey olarak değil yani insanlık olarak değil ama çoğu insana gerçekten değişik bir insanlardır yani. Ha bizi sevmiyorlar. Ben normalde şey yapıyorlar ama bizi gerçekten sevmiyorlar.
Onlar yerine Türkmenistan gelsin, Azerbaycan gelsin.
Başım, başımla gözüm üstüne. Gelsin benim evimde de dursunlar. Yani bir şey de almayacağım karşılığında olarak bir şey.
Yani misafir de edeceğim, para da istemiyorum.
Yok benim benim evime gelsin, evimde misafir olsun Türkmenistanlar ama Suriyeli istemiyor.
Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abi?
Nasıl?
Turan Birliği.
Yok onda bir
Türk devletlerinin birleşmesi. İster miydin böyle bir şey olmasını?
olur, niye olmasın? Güzel bir şey. Yani, Türk, Türk, yani şeylerin birleşmesi gerçekten güzel bir şey olur yani. Tüm Müslümanların bir ayda arada toplanması demektir yani.
Son olarak
Değil mi?
bütün Türk devletlerinin.
Evet yani bir arada toplanması değil mi?
Evet.
Ne güzel bir şey.
Son olarak abi seni izleyecekler Türkmen kardeşlerimiz.
İnşallah.
Ne söylemek istersin, ne iletmek istersin?
Vallahi onların her zaman başımızda gözümüz üstünde yerleri vardır. Gelsin benim evimde de kalsınlar. Yani ben onda bir sorunum yok. Ama Suriyeli gelmesin.
Abla Türkmenistan'ı biliyor musun?
Evet.
Nasıl biliyorsun?
Ben, eee, Sovyet yani Rusya'ya yakın olduğunu ve gerçekten, eee, çok, eee, her konuda çektiklerini, Siyonistler yüzünden yani başı belada olduklarını, Müslüman olarak yani gerçekten elimiz de o konuda uzanmadığı için çok üzülüyoruz. İnşallah dualarımız onlara yeter diyoruz.
Türk olduklarını biliyoruz.
Aynen.
Şöyle bir sorum olacak abla. Türkmenistan'da yaşayan kardeşlerimizin Türkiye'de olmalarında senin için bir sıkıntı, bir mahsuru var mı?
Şöyle diyeceğim, o kadar yur- eee, çeşitli yerlerden gelenler var ki neden olmasın ki? Başımın üstünde yeri var onların.
Suriyeliler için ne düşünüyorsun abla?
Suriyeliler şöyle, eee, çok rahatsız oluyorum onlardan, bazı kesimlerden. Çoğu demeyeyim de iyileri de var arasında. İnşallah iyi insanlar bize denk gelir. Yani gelip de vatanımızda yiyip içip de nankörlük yapacaksa hiç gelmesinler, hiç onay vermesinler devletimiz diyorum.
Son bir sorum olacak. Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abla?
Kimin hakkında?
Turan Birliği.
Yok.
Şöyle söyleyeyim, Türk devletlerinin birleşmesi adı.
Okumuştum, evet.
İster misin böyle bir şey olmasını abla?
Eee, şimdi şöyle, Osmanlı'yı daha doğrusu andıracaksa ya gerçekten isterim. Neden diyeceksiniz? Eee, zaten tarihimiz oldukça yalan yanlış bilgilerle. Ben de, eee, yani işletme iktisat mezunuyum.
Tarihin yalan ve yanlış yani bizlere öğretilmesinden dolayı çok üzgünüm. Gerçekleri öğrendikten sonra olmasını isterim. Çünkü şeriatın gelmesini de istiyorum. Neden diyeceksiniz? Gençlerimiz al, oldukça almış başını gidiyor. Ve Avrupa'ya özendikleri için bir anne olarak gerçekten çok zor durumdayım. Evladımı İslami yani bazı konularda yani şekil vereceğime hiç inanamıyorum. Devletin de bunun yanında olması gerekiyor yani. Onun için istiyorum.
Evet.
Türkmenistan'ın Türkiye'de yaşamasında senin için bir sıkıntı, bir mahsuru var mı amca?
Benim için bir sıkıntı yok. Öncelikle bu Suriyelilere bakalım. Onları gönderelim. Doğru mudur? Öyledir, öyle değil midir? Ben kendim ben, ben kendim Türkiye'liyim. Türkiye'de rahat değilim. O benden daha rahattır. Doğru mudur? Bak bugün ben, ben, ben Kürdüm. İsterse beni yakalasınlar, yakalamasınlar. Kürtçe yazı yazamam. Yani bir şey yaptığımdan. O Arap'tır, İngiliz'dir veya şeydir. Kürtçe, e, Arapça kendi diliyle yazı yazıyor. Bu haklıyım, haksızım. Daha yapacak bir şeyim yok. Diyecek bir şeyim yok. Doğru mu?
Yani sen diyorsun ki Suriyeliler gitsin, Türkmenistanlılar gelsin, hiç sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Doğrudur. Öyle değil midir?
Öyledir. Teşekkür ederim.
Kardeş değil miyiz?
Eyvallah amca.
En azından onlar Türkler de Türklerimizdir ama Suriyeli bizim değil. Burada kalmasın. Doğru mudur? Ben kiracıyım, kira bulamıyorum. Bak ben emekliyim, bana veriyor yüzde altı, doğalgaza veriyor yüzde on beş. Gel bu işin işte, işinde çık. Gel bu işin içinde çık kardeşim. Ne, ne yapalım artık?
Bizim Türk kardeşlerimiz onlardan.
Peki Türkiye'de yaşamalarında senin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı çalışmalarında?
Ya niye sakınca olsun? Yani hepimiz kardeşiz. Müslümansa burada da yaşayabilir yani. Biz dara düştüğümüzde biz de orada yaşayabiliriz belki. Belli olmaz bu yani.
Suriyeliler için ne düşünüyorsunuz?
E Suriyeliler de bizim din kardeşimiz. Yani bu Osmanlı tarihine baktığın zaman nerede zulüm varsa hepsine kol kanat germiş milletiz biz yani.
Peki Turan Birliği'ni biliyor musunuz?
Duydum ama içeriğini tam bilmiyorum.
Türk devletlerinin birleşmesiyle alakalı. İster miydiniz böyle bir şey olmasını?
Yani daha güçlü olacaksa tabii ki niye olmasın?
Peki sizi izleyecekler. Son olarak ne söylemek istersiniz oradaki kardeşlerimize?
Yani bütün İslam devletleri bence bir olmalı zaten. Bütün Türk devletleri de bir olsa daha güzel olur yani.
Türkmenistanlı kardeşlerimizin Türkiye'de yaşamasında senin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı abi?
Şöyle var, var, şöyle var. Ben Suriyelileri asla istemiyorum. Kötü insan oldukları için değil. Benim vatandaşımın emeğini çalan insanlar, benim vatandaşım hastaneye gidiyor ki ben devlet hastanesinde çalışıyorum. Sıra bekliyor günlerce, saatlerce. Beyefendiler, hanımefendi gelip alıyorlar. Araç muayene şeylerinde para ödemiyorlar. Yani bu kadar ben iki sıfatın arasında düşeceksem hiçbirisi gelmesin, defolsun gitsinler. Suriyeliler de Türkmen hepsi gitsinler. Açık konuşuyorum. Ben vatandaşımı düşünüyorum. Ben bu memleketin doğma bir çocuğuyum. Benim gibi burada seksen iki milyon insan var.
Ama şimdi şimdi şöyle bir şey var abi. Sen Suriye ile şu an Türkmenistan'ı bir tutuyorsun ama.
Beni onların bir ülkesi bak. Aynı şey yani.
Ama onlar Türk.
Bir dakika. O zaman onların ne işi var? Onlar olmasa bunlar gelselerdi madem. Ben ona da razıyım.
Şimdi orada bir orada yani Türkmenistan buraya geldiği zaman onlar gibi mülteci olarak gelmez ki zaten.
Bak ne diyorum yani ben şimdi çok geniş kapsamlı konuşamayacağım ama şöyle söyleyeyim. Ben Suriyelileri getireceğine keşke Suriye, e, Türkmenistanlılar gelse de, keşke Afgan vatandaşlarımız gelse. Hiçbir zaman hayır demem ama Benim vatandaşım dururken burada binlerce, milyonlarca, üç dört milyon insanı getirip buraya yığıp da benim e, benim e, sinirimi ayağa kaldıran, komşusuyla geçinmeyen, kul, kural mural tanımayan, hukuk tanımayan, yeryüzü tanımayan bir insanların ben burada vatandaş istemiyorum. Suriyelilere defolsun, Türkmenistanlar buyursun gelsin, başımızda yeri var. Türkmenistan'la ilgili, Azerbaycan'la ilgili e, ne yapılırsa bir Türk e, vatandaşı olarak onları kabul eden, e, asla onları dışlamayan bir kişiyim ben.
Türkmenistan'da bir Türk milleti biliyorsun.
Evet, doğru.
Türkiye'de yaşamalarında, burada barınmalarında senin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı?
Benim için hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki Suriyeliler gitsin.
Ya onlar gitsin, Türkmenistan gelsin diyorsun.
Ya Türkmenistan, Kazakistan, yani kardeş ülkeler bunlar, yani bizim için değerli bir ülke yani.
Kendi milletimiz gelsin diyorsun.
Kendi milletimiz gelsin bizim için.
Peki Turan Birliği'nin kurulmasını ister miydin? Biliyor musun Turan Birliği'ni?
Turan Birliği'ni bilirim. Göktürk alfabesi bende var zaten.
Ha, süper, süper.
Ee, kurmasını isterim yani.
Şu anda seni Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan kardeşlerimiz izleyecekler.
Bilirim.
Ne söylemek istersin onlara?
Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan. Azeri kardeşlerimize buradan herkese selam olsun. Türkmen kardeşlerimize, Kazakistan, bütün Müslüman ülkelerine selam olsun. Hepsine selam olsun. Herhangi bir şeyde görev hazırız Türk genci olarak. Sonuna kadar arkalarındayız.
Türkmenistan'ın Türkiye'de yaşamasında senin için bir mahsur, bir sıkıntı var mıdır? Bunu soracağız abi.
Herhangi bir sıkıntı yok. Sonuçta Türkiye kucaklayıcı bir ülkedir. Hep herkesi kucaklar, sıkıntı yok.
Türkmenistan da Türk milleti biliyorsun.
Tabii.
Ne söylemek istersin abi Türkmenistan hakkında?
Ee, Türkmenistan hakkında özellikle bizim onlara daha çok destek olmamız gerektiğini düşünüyorum. Daha çok destek vermesi lazım Türkiye'nin.
Evet.
Turan Birliği'nin kurulmasını ister misin abi?
İsterim. İsterim. Hele şu anda şu anda da daha lazım çünkü kimsenin yani bizim hiç dostumuz yok şu anda.
Şu an
Onu anlıyorum.
Peki Türkmenistanlı kardeşlerimizin Türkiye'de yaşamalarında senin için bir sıkıntı, mahsur var mı abi?
Yok. Yok, herkes geliyor çünkü. Afrikalı da geliyor. Suriyeliler de geliyor. Bulgaristanlar da burada. Bir problem yok.
Suriyelilerin yaşamasında bir sıkıntı var mı?
Yok, bence de yok.
Onlar için de yok diyorsun abi.
Yok. Bence de yok.
E, bizde yaşamanda bir sıkıntı yok. Türkmenistan, Türk, Türk boyları, Türk ülkesi. Hani bizlikle bizi rahatsız eden durum olmaz. Tam tersi böyle bir durumda bizim onlara kucak açmamız e, gerekir yani.
Suriyelilerin var mı abi yaşamasında bir sıkıntı?
Ya Suriyelilerin şöyle bir şey, e, çoğu insan asgari ücretli geçiniyor burada. Hayat şartları çok zor. Şimdi bu şartlarda kendi vatandaşın zor şartlarda iş bulma, işsizlik, bu şartlarda yaşarken sen Suriyelileri bu kadar kucak açman, ya bu bu kadar kahramanlığa gerek yok yani.
Yani sen diyorsun ki abi Suriyelilerdense Türkmenistanlıların başımızın üstünde yeri var.
Tabii yani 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 şimdi orada mağduriyet var Türkmenistan'ın. Orada bir mağduriyet var. Kucak açmamız doğrudur ama burada şimdi sen kendi ülken için savaşmayıp da gelip de burada saltanat sürmen Deniz sahiller, kenarlar hep Suriyeli dolu.
Türkmenistanlı Türk kardeşlerimizin Türkiye içerisinde yaşamasında, burada bulunmasında sizin için bir mahsuru, sakıncası var mı?
Yok. Suriyelilerdense onların gelmesi.
Yani onlar Suriyeliler gitsin, Türklerin başımızın üstünde yeri var.
Aynen, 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 aynen.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya ben normalde çarşambada oturuyordum ablam. Ee, onlar yüzünden mesela benim çocuğum dışarıda rahat oynayamıyordu. Tamam mı? Mesela hani çocuğum dışarı çıkıyor, çocuğumu sopayla koşturuyorlardı. Onlar yüzünden kendi evimi bıraktım ve kiraya gittim. Mesela benim vatandaşım aç. Gerçekten bak. Onlar gidiyorlar dışarıdan belediyenin verdiği yemekleri alıyorlar alıyorlar bir sürü. Çöpe döküyorlar. Benim kendi vatandaşım Ramazan'da bulamıyor. Gördüm yani, gerçekten gördüm. Ve çok saygısızlar.
Onların yapt Onların yaptıklarını Türkmenistan'dan gelen kardeşlerimiz yapar mı sizce?
Yapmazlar. Yapmazlar.
Ne söylemek istersiniz buradan onlara, ne mesaj iletmek istersiniz?
Allah yardımcıları olsun. Allah yardım. Hep var ya dua ediyoruz. Ailecek dua ediyoruz. İnşallah Rabbim yardımcıları olsun. Yani sonuçta çok zulüm görüyorlar. Allah yardımcıları olsun.
Abi Türkmenistan'ın Türkiye'de yaşamasında bir sıkıntı, bir mahsur var mı?
Kesinlikle yok. Avrupa topluluğu gibi. Onlar nasıl birbiriyle yaşıyor? Onlar burada yaşayabilir tabii.
Peki Suriyeliler için bir sıkıntı var mı abi?
Ee, aslında yok da çok nüfus onların. Bu ülke dört beş milyonu kaldırmaz. Ya aslında elli yüz bin kişi olsa erir grup içinde ama çok çok oldu mu tabii sıkıntı.
Onlardansa biz Türk kardeşlerimizi tercih ederiz diyorsun abi.
E, e, tabii canım, hep herkes öyle yapıyor zaten. Mesela Almanya, Alman kökenli insanlara direkt vatandaşlık veriyor. Mesela Romanya'da doğmuş ama kökü Alman adamın. Ama Türkiye vermiyor onu yani. Onun için o şey öyledir yani, düzen öyle.
Son bir sorum olacak. Turan Birliği'nin kurulmasını ister miydin abi?
O, o ne demek bilmiyorum.
Türk, Türk devletlerinin birleşmesi.
Ya o bir fantasi bence. Yani isterim ama yani o, o artık ülkeler ırk üstüne kurulmuyor. O kadar karıştı ki dünya, hani ırk üstüne e, şey kurma ama bir grup falan oluşabilir ama yani
Cumhurbaşkanımızın bir konuşması var. Diyor ki Türkmenistan'ın da katılımıyla inşallah altı devlet tek millet olmayı arzuluyoruz diyor.
o bir fantasi bence.
Olmaz mı diyorsun abi?
Olmaz olur. Çok zor ya, çok zor. Başka etkenler var yani, yalnız senin Türk olman yetmiyor. Mesela ben İsveç'te yaşıyorum. İsveç, Norveç, Danimarka, İzlanda aynı ırk. Ama bölüş, bölünmüşler, dört ayrı devlet kurmuşlar. Yani tek, yani o şey üstü biraz zor.
Türkmenistan'da yaşayan kardeşlerimizin gelip Türkiye'de yaşamalarında veya çalışmalarında senin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı abi?
Tabii ki hayır.
Kesinlikle ama öyle bir saygı yani benimle hiçbir şey yok. S- Tamamen biz neysek onlar da o.
Suriyelilerin var mı abi?
Ya Suriyelilerin var mı derken yani nasıl diyeyim, şurada bu kadar işsiz, bu kadar şey varken, kendi işsizlerimiz varken onlara bu kadar hani müsamaha gösterilmesi. İlk önce o zaman kendi işsizlerimizi iş verelim. Ondan sonra onlara birlikte verelim. Yani onlarda da yok ama tabii ki öncelik kendi insan.
Kendi insanlarımız, Türkler daha öncelikli bizim için.
Evet. Aynen, aynen.
Şöyle bir sorum ilave olacak abi. Turan Birliği'nin kurulması hakkında ne düşünüyorsun? İster miydin böyle bir şey olmasını?
Tabii ki. Evet. Kesinlikle isterim.
Şu anda seni izleyecekler abi Türkmenistan'dan, Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan kardeşlerimiz. Ne söylemek istersin, ne iletmek istersin onlara?
İnşallah. Her zaman birlik ve beraberlik olalım, birbirimizi koruyalım.
Herhalde yani bizim de geldiğimiz yer bizim ata topraklarımız diyelim.
Şöyle bir sorum olacak abi.
Buyur.
Türkmenistan'daki kardeşlerimizin Türkiye'de yaşamalarında ve çalışmalarında sizin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı?
Hayır. Ya bir defa her şeyden önce insanoğlu ırkı, dini, şuyu buyu kim olursa olsun. Alaskalı, Çinli, Afrikalı. Dünyanın her yere gitmeye, her yerde çalışma hakkına sahiptir. İnsanoğlu böyle. Böyle kabul edersen her, hiç kimsenin Suriyeli'nin de burada yaşamaya hakkı var. Tabii bugünkü yirmi birinci yüzyılda biraz zor da insan e, şeyi olarak kabul edersen insanoğlu dünyanın her yerinde her yerde yaşama hakkı var. Türkmenlerin de burada gelip yaşama hakkı var.
Peki ister miydin abi?
İsterim tabii, gelsinler. Her, herkes geldiğine göre onlar da gelsin. Ne var yani?
Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abi?
Turan Birliği hakkında bilgim, ya biz gençken bir şeyler oluyordu.
Türk devletlerinin birleşmesi.
Ha, onun gibi bir şeyler vardı. İşte bu bizim paşa vardı. Osmanlı paşasının ismi neydi?
İster miydin abi bu birliğin kurulmasını?
Ya kim istemez ya? Ya Türk kelime, eğer ben Türksem böyle bir birliğin olmasını tabii ki isterim. Bak o el alemin onların da Turan'ı var bak. Avrupalıların. Bizi alıyorlar mı içine? Size ben size söyleyeyim, yüz yıl daha bekleyin gene almazlar. Dünyanın en zengin ülkesi olun, onları satın alın gene almazlar sizi içinize. Boşuna biz kendimizi avutuyoruz. Aslında biz biliyoruz öyle olduğunu da birçoğumuz. Fakat inanmak istemiyoruz. Çünkü onlara hayranız. Biliyor musun? Ondan oluyor bu.
Son bir sorum olacak abi.
Buyur.
Türk kardeşlerimiz oradan, Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan ve Türkmenistan'dan, hatta diğer Türk kardeşlerimiz de seni izleyecekler. Onlara ne mesaj iletmek istersin?
Ya ben onları seviyorum kardeşim. Hepsinin küçüklerin gözlerinden, büyüklerin de alınlarından öpüyorum. Onlar bizim kardeşlerimiz. Sadece kan bağı, yani kan bağı olduğundan değil. Biz de oradan geldiğimiz için. Yani Seviyorum onları ya.
Olacak. Türkmenistan'daki vatandaşların gelip Türkiye'de yaşamalarında veya çalışmalarında herhangi bir sıkıntı, bir mahsur var mı senin için abi?
Var.
Neden abi?
Çünkü e, şu anda ülkemizdeki gençlerimiz işsiz. Ekonomi sıkıntımız var. Dar boğazdayız. Dışarıdan gelen insanlarımız, yani evet her ne kadar Türk de olsa e, Türkiye kaldırmaz bunu yani.
Suriye için ne düşünüyorsun abi?
Aynı şekilde. Kesinlikle zaten o baştan başa bir hata. Onu kesinlikle ülkemize almamamız gerekiyordu. Onlar şu anda sigortasız istediği yerlerde çalışıyorlar. İş yerleri açıyorlar, açma ruhsatı yok, sigorta yok. Ama bir Türk vatandaşı olarak bir iş yerini açtığım an hemen o otomatikmen gelip e, vergi levhası, açma ruhsatı, sigorta gibi işlemler yapıyorlar ama onlara yok.
Sadece sadece bu sebepten mi diyorsun abi Türkmenlerin de gelmesi doğru olmaz diye?
Yani e, ekonomi olarak, ekonomi şu anda kaldırmaz onu yani.
Peki Turan Birliği'nden haberin var mı abi?
Yok.
Türk devletlerinin birleşmesiyle alakalı.
Evet.
Böyle bir şeyin olmasını ister miydin?
O, o süper olur. Öyle duydum, anladım onu şimdi Turan. He. O olursa çok güzel olur. E, Türk ülke, ülkeler birliği olarak, e, Türk halkı olarak e, güçleneceğiz ve güçlü bir e, topluluk oluruz yani inşallah.
Eyvallah.
Zeynep.
Zeynep abla, Türkmenistan'ı biliyor musun?
Hayır.
Şöyle söyleyeyim, Türk kardeşlerimiz. Or- orada da Türk milleti var yani.
Ha, evet.
Türkmenistan'daki kardeşlerimizin gelip Türkiye'de yaşamalarında veya çalışmalarında sizin için bir sıkıntısı, bir mahsuru var mı?
Hayır, yok.
Suriye için ne düşünüyorsunuz?
Suriye için aynı şeyi düşünmüyorum.
Ramazan abi, Türkmenistan'ı bilir misin?
Biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Ya Türkmenistan bizim kendi halkımız gibi biliyoruz. Kendi e, kültürümüzden diye biliyoruz.
Onların gelip burada çalışmalarında, Türkiye'de çalışmalarında veya yaşamalarında sizin için bir mahsur, bir sıkıntı var mı?
Ya şimdi bizim için bir mahsur sıkıntı var mı? Herkes kendi ülkesinde yaşasın yine bir şekilde. Yani biz zaten kendi ekonomimiz kendimize göre. Yani sıkıntı tabii ki genel anlamda bakarsan tabii ki sıkıntı var. Çünkü zaten kendi e, halkımız yetiyor işsizlikten kırılırken bir de onların gelmesi aynı Suriyelilerin gibi. Ya sıkıntı olur diye düşünüyorum.
Peki Turan Birliği hakkında bir bilgin var mı abi?
Valla duydum ama geniş bir bilgiye sahip değilim.
Türk devletlerinin birleşmesiyle alakalı.
Evet, evet.
İster miydiniz böyle bir şey olması?
İsterim tabii ki isterim. Çok iyi olur, niye olmasın?
Yani sizin bu söylediğiniz tamamen Türkiye'nin ekonomisiyle alakalı. Yoksa e,
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi baktığın zaman kendi ekonomi sıkıntısı var biraz. Ee, Suriyelilerin de gelmesinden dolayı sonra daha da zaten bu ikiye katlandı. Onun haricinde niye istemiyorum? Şimdi sonuç itibariyle e, onlar da bir Müslüman bir ülke yani.
onların gelip Türkiye'de yaşamalarında senin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı abi?
Hayır, olamaz ya. Öyle bir şey olur mu ya? Onlar bizim kardeşlerimiz ya.
Peki Suriye için ne düşünüyorsun abi?
Suriye için de aynı düşünüyorum. Suriye'de de bizim kardeşlerimiz var. Oradakileri hep, hep dışlamama, dışlamamak lazım. Yani biz millet olarak Böyle bir şeyimiz var, karakterimiz var. Yani biz kimsesizlere sahip çıkan bir milletiz.
Meyra İlknur Mısır.
Türkmenistan'ı biliyor musunuz?
Tabii ki biliyorum.
Nasıl biliyorsunuz?
Yani Türkiye Cumhuriyeti olduğunu biliyorum. Türkiye Cumhuriyetlerinden biri olduğunu biliyorum.
Güzel. Onların gelip Türkiye'de yaşamalarında ve çalışmalarında sizin için bir sıkıntı, bir mahsur var mı?
Benim için yok da Türkiye'nin genelini düşündüğünde, ekonomisini düşündüğünde elbette ki var.
Peki Suriyeliler için ne düşünüyorsunuz?
Yani onlar için de aynı düşünüyorum. Hat Yok, bilmiyorum.
Turan Birliği'ni biliyor musun abla? Türk devletlerinin birleşmesi. Böyle bir şeyin olmasını ister miydin?
Yani Türk devletlerinin birleşmesi derken Türkiye ile mi?
Türk devletlerinin Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan gibi Türk devletlerinin hepsinin bir bütün olmasını.
Yani kendileri bilirler. Tabii ki ben istesem ne olacak, istemesem ne olacak? Bir de realite var. O yüzden eğer onların hayrınaysa birleşsinler.
Türkmenistan'ı nasıl biliyorsun Alican?
Güzel kardeşlerimiz, seviliyoruz, seviyoruz onları. Yani bu kadar.
Türk kardeşlerimiz olduğunu biliyorsun.
Aynen Türk kardeşlerimiz.
Şimdi şöyle bir sorum olacak sana. Türkmenistan'ın gelip Türkiye'de yaşamasında senin için bir sıkıntı, bir mahsuru var mı?
Benim için hiçbir mahsur yoktur, hiçbir sıkıntısı yoktur. Tabii ki burada gelip kalabilirler. Hani Suriyelilerdense onlar gelip kalabilir. Yani başımızın gözümüzün üstünde yerleri vardır.
Turan Birliği'ni biliyor musun?
Onları bilmiyorum.
Türk devletlerinin birleşmesi. İster miydin böyle bir şeyin olmasını?
İyi bir şey mi?
E tabii ki iyi bir şey.
Olabilir o zaman. Yani ben
Yani şimdi düşünsene, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan hepimiz bir devlet olacağız.
ben öyle bir talimat verebilirim. Olur yani abi. Neden olmasın ki? Yani güzel bir şey olabilir yani.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi.